İlk defa yayını izliyorum. Yayınlar. Teşekkürler. Ama sence E M E A şampiyonuna M S I ya da World slotu verilir mi ileride? Çok zor bir şeyden bahsediyorsun. Hiçbir sebep yok bence yapılmasının öyle bir şeyin. Performansa bak çünkü E U'nun son zamanlarda çeyrek final bile görmüyorlar Worlds'de neredeyse. Niye ikinci ligine slot verilsin ki? E U, Avrupa yani kim ki ikinci liginin şampiyonuna slot verilsin? Bence ilk önce E U'nun iyi sonuç alması lazım turnuvalarda onun için. Veya Riot'un adam kayırıp şey demesi lazım. Lan Caedrel çok izleniyor. Şu E M E A Master'ın şampiyonuna buraya gelme şansı verelim. O da kazanmaya çalışsın orayı. İzleyiciyi iyi etkiler. Olabilir bir sebep de. O bayağı şey ama zor gibi gözüküyor. Öyle bir şey yapacaklarına E M E A birincisi üst ligle relegation falan oynatabilirler belki. Veya gelip Caedrel'e kanka gel L E C slotu veriyorum sana demesi lazım. Yani o yüzden şey hiç zannetmiyorum E M E A şampiyonunun bir yere gideceğini. Oynar turnuvasını durur öyle sonra. Sonra üstteki takımlar oranın oyuncularına bakar. Şampiyon olanları, iyi oynayanları denerler takımlara. Arkadaşlar farklı char'lar oyna diyordu. Araya bir Lucian falan mı sıkıştırsak acaba? Farklı char'larla bir bok yapabiliyor muyuz? Onu test ederiz. Farklı char demeyelim de dandik char diyelim, ismini koymuş olalım. Hele Nami'siz bir Lucian yani yer üç. Lucian çekilecek çile değil. Olabilir bakalım. Ha, Rell. Iı. Bariyer tutacağım galiba. Rell'e karşı biliyorsunuz normalde arındır alıyorum genelde ama şu char'lar da çok yorabilir, bariyer tutmam lazım. Lifesteal tutalım mı? Evet. Bu sefer Nami'miz yok. Nami olunca attack speed alıyorum genelde, Nami beni heal'ler diye. Rell olduğu için Kraken alabilirim Essence yerine. Kraken Essence giderim tahminimce. Elektrik ver denemiş miydik? Denemedik. İyi de durmuyor şu an. Bence özellikle Nami ile falan denenmesi lazım onun. Nami falan yokken denemem Electrocute. O build'le Rell öldüremeyiz bu arada lane'de. Çok vurmayız öyle. O T P'lere bakalım. Bizde Riven var. Karşıda Karthus, Akali. Kraken, Essence, Infinity. Aa bu, bu oyunun build'i çok zor olacak bu arada. Yani hiç Lucian oynamak istediğimiz bir draft değil bu. Kraken'i paslasak mı diye bir düşündürttü hatta yani. Draft öyle zor gözüküyor ki. Düşünelim bir. Bunda bu bu arada bu arada. Gücü. Kraken Essence alırsam, sonrasında Maw alırsam, Hex Drinker işte. Damage'ım düşer mi? Çünkü üç A D'yiz. Volibear'dan ve Rell'den armor gelecek o ara. Maw'ı o durumda aldığımda çok vurmayabilirim. Onun yerine Essence Infinity yaparsam, Essence Infinity'den sonra Maw alsam, o zaman bir tık daha iyi olabilir belki durumum. Attack speed falan dandik oluyor o zaman ama Rell'i öldürme potansiyelim bir tık daha azalıyor. Ama bu oyun her eşya çok lazım yani bir an önce kritik eşyalar almam lazım. üç veya dörtten Maw kesin gibi. Essence yapacağım galiba.
Gir. Wave varken gir.
No trail.
Aynen öyle. Çık.
Don't run when I shoot.
Pek yok.
Trouble with the damned is they never go down.
İki wave hard push base mi burası? Yoksa base mi atıyorsun? Okey. Daha önce base'i kes deseydim ben burayı daha iyi yönetirdim. Aklımda o senaryo vardı aslında Rakan'ın base attığı. Wave'e hiç dokunmazdım o zaman.
One.
Şuradan iki olalım da.
I was in the bay of the night, we learned at sundown.
Seni bir iki yapalım. Hey. Abartma.
There are worse things on the prairie than shadows.
Rell nerede?
Has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain.
üç level'ım, adam bir level kanka, oynar mısın? Ah, deşim bir saniye önce gelse yarayacaktım pezevengi.
I was branded by darkness.
Karthus top. Push artı pressure mı diyorsun? Bence yavaş oynayabiliriz aslında.
Stick close.
Çok güzel. Çok dokunduk wave'e, o yüzden vurayım dümdüz. Bait alırız en kötü. Aa! Aa, vursam ölüyordu galiba.
Okeyiz bu arada, hayvan gibi wave kaybettiler. Bundan bu kadar. on iki C S, otuz dört C S.
And hell followed with him.
Essence gidiyorum hadi. Bir an B F alsam mı diye düşündüm aslında. Yun Tal nasıl olur Lucian'a? Aslında adama vurmaya başladığımda çok hızlı combo yapabilirim. Anlık vereceği attack speed sayesinde. Statları efsane. Manayı yeriz ama oyun boyunca sanki. Bir ara deneyelim. Kesin deneyelim. Bel skill'leri tutuyor. İhtiyatlı bir oynayış. Ah! Attack speed yetmedi. Mana harcayabilirdim C S'leri almak için ama mana çok değerli karakterde. Hemen bitiyor.
They call me a demon. That's what I am.
Neden böyle mana bitiyor peki Lucian'da? Hemen cevabını vereyim. Solo lane'lerde güçlü diye. Char'ın mana cost'ları bir durumda olursa solo lane'lerde O P oluyor. Bir anda top lane Lucian çıkıyor meta'ya. Bence zorlayalım burayı. Güzeldi burası. C S farkı yapmaya başlar.
Has been slain.
The only thing that matters out here is your.
Base'im yeter mi? Burel C S'leri almak isteyecek ve burası ward'u değil bence. Buraya hiç geçmedi. Bot ne zaman geliyor? on buçuk. on otuz. on buçuk neyse artık. Nasıl o kadar hasar çıktı? Adam üç level, ben beş level'ım. Adama X de vermiyoruz, C S de vermiyoruz. En büyük ceza bu. Az önce hiç dive mive atmak istemedim o yüzden. Çünkü biliyorum duramayacak, wave alamayacak. Adam wave'i alamıyorsa yeterli. Daha fazlasını istemek kazalara sebep olabilir. İşte bu disiplini tutmak lazım bot lane'de veya herhangi bir lane'de. Adam wave'i alamayacaksa daha fazlasını isteme.
I ain't opposed to running.
İhtiyacın yok çünkü. Ne olacak? Rakan daha erken gelirsin diye düşündüm ama
You're gonna forgive me.
benim de hatam var. Geriye flash atmamam daha iyi olurdu herhalde. Yine wave'i alamayacak ama sanki. Oo, Drake Karthus.
Yine de vermemek lazım X P'leri. Hadi. Buradan geçebilir miydi acaba bizim char? Ah be. Atmasaydım keşke. Neyse okey. Yine Tristan öldü. Yine C S alamadı. Yine X P alamadı. iki level devam ediyor. En azından iki level fark vardır şu an. Exhaust atacağını biliyordum adamın bu arada. Çok dövüşmek istemiyordum Karthus'la ama galiba tek seçenekti orası. Dövüşme kısmı. Buradan dash atabiliyor muyum acaba Lucian'da? Öğrenmek lazım. O tereddüt kaybettirdi bana.
An ally has been slain.
Sen E'ni kullandın yalnız ya. Sana niye dash atmıyorum ki ben? Seni kule altı mı poklamak lazım? Sana X P vermemek mi lazım? Se- sana bir kule altı deneyelim biz. Hem biraz limit testing olur. Biraz bekleyelim, Q'muz yaklaşsın. Şimdi vuralım. Şimdi kulenin bir dahaki vuruşuna. Ah. Yine de. Base'e git.
Death learns what it gives to.
Kim daha erken gelecek acaba şu an? İlk tarasa mıydım adamı ya? Bariyerin var mı? Shutdown'um var mı? Shutdown'um yok. Bir ward.
No rest for wicked heart.
Flashsız Karthus. Korkutucu da değil pek. <laughs> Kötü bir adama dönüşmeye başlıyorum. Adama bu kadar yapmamak lazım aslında. Zulüm sınırları içerisine girmeye başladı. Dur dur. Vurma vurma. Dur dur biraz daha biraz daha üzerim adamı dur.
Different day, different dust up.
Ally has been slain.
Yok durmadı adam. Dinlemedi. Muhtemelen sağa solu bir yerleri izliyordu adam. Burayı da denylayacaktım normalde. Adam şu an şey düşünüyor. Bu adam benden neden bu kadar nefret ediyor diyor.
There's a chill on the wind.
Nothing personal. Kaç level fark olmuş? Yine iki. Buralardan olmuş.
Don't get shot.
Volibear iyi bir oyun geçiriyor. Ne yapıyor ya o? Bu kadar da iyi oyun geçirmesin be abi.
Ah siktir ya. En azından onu öldürdük. Allah Allah, nasıl böyle oluyor ya? Riven sen bir şampiyon değil misin kanka?
You have been slain.
Q'yu vuramasa bana Volibear, o an öldürebilsek belki çözerdik. Cosmic Drive Volibear'ı çok sık görüyorum bu arada. Deneyebilirsiniz. Gördüğüm adamlar iyi iş yapıyor çünkü. Cosmic Navori alıyor, alıyorlardı jungle'da hatta.
My shadow is getting restless.
Kafayı koysak mı buraya Rakan, yürü abi ya. Neredesin sen?
Of any outlaw.
Güzel. Şöyle kullanalım. Buranın ward'u can sıkabilir.
I am good with.
Ciddi olamazsın ama vurduğun damage normal mi sence? Okey. Ben daha wave alalım. Hayır. O güzel değil işte. <laughs> Seni unutuyoruz bu çarın. Gereksiz bir bölümde. Hayırlı oldu sonu ama çok gereksizdi. Q atsam bu arada daha erken çıkmaya çalışmak yerine adam ölürdü, belki çıkardım o zaman. Hmm. Adamdan yürüyerek çıkamıyorsun sonuçta. Bak. Bu adam ne ping diyor. Feats of Strength'i skipleyen var mı hala ya? No var ya, no flash. Hala iki level önündeyiz onun.
Badlands.
Bu ne lan? Senin tavuklara ne oldu böyle?
Shoot your way.
Rell'de flash var mı? Yok. W'sunu baitlemeye çalıştım ultisi yok diye de. Yavaş oynamamız lazım her türlü. Buraya bir tane ping koyacağım.
Frontiers were never reliable.
Rakan'da dört tane ward var bu arada. Hiçbir yere atmıyor şu an.
Okey, go. Bak oto ataklarım cancellanıyor işte ben e, Essence build yapınca bunu sevmiyorum. Çok sık yaşanıyor. Benim hatam işin sonunda ama atak speed'i çok kötü karakterim. Eşya almazsam.
A man shadow.
Rakan'da ultimiz var. <laughs> Bunu niye atmıyorsun ya?
I'm fucking
Biraz daha vurabiliriz herhalde.
Revenge way.
Kaçalım mı? Yani kaçmak zorunda değiliz gibi ama. Ya Karthus. Kampım mı kalmadı kanka? Hadi gidelim. Şimdi eşyalardan bir tanesi Hex Drinker. Daha garantici olanı. Veya Rapid Fire alıp oyunu daha hızlı snowball etme opsiyonumuz da var.
Sundown.
Hmm. Hadi şunları alalım. Namim yokken Rapid Fire almak istemiyorum aslında. Bait olabiliyor. İşler ters giderse çok sıkıntı olabiliyor bu eşyayı almak. Ama takımımızın biraz aklı başında gibi. Özellikle Sylas ve Rakan'ı beğendik şu ana kadar. Onlarla halledebiliriz belki. Belde hala flash yok. Kraken mi? Bu zamanda alınmaz. İlk eşya almıyorsan dışına sonra Kraken benim hoşuma gitmiyor.
A man who goes wrong.
Buraya dive. Yani Tristana durursa burada öldü.
Your turret has been destroyed.
İkinciye de gitmemiz lazım bu arada. Sadece Volibear kalsın tapta.
Team has destroyed a turret.
O ne ya? Oluyor ha o. Şimdi basalım. Allah. Evet. Ali çarabiliyor vallahi, zorluyor.
Rell'i iyi dodge'ladık ama ultisini yedik yine sanki. Bu oyun ben Rapid Fire'ı iptal ediyorum. Bu, bu play'de bitti benim için Rapid Fire. Navori burası. Böyle bir de çok güçlü olacak. Abi hayatını Riven'a vermişsin. Daha iyi oynayabilir misin acaba? Çok mu bir şey istiyorsun?
Back in
Break'lerimiz de stack'li değil. Eyvah. Tamam tamam, bu oyun ortada. Bu oyunu artık kazanmışız gibi davranmayacağız.
just a
Jungle'a girmiş olamazlar bence. Adamların iki Drake'i var ha Viego. Ne yaptın kanka sen bu oyun? Adamlarda bot lane yoktu oyunda. Sanki botu bitirmeliydik. Hayır. Bayağı bir süre botu bitirmeyeceğim bu oyun. Atakan'a gitsek ya kanka, bu ne? Uh! Önde olduğumuz oyundayız. Objektifi oynamak yerine dilenci play yapıyoruz.
Trouble with the damned is they never stay down.
Geldik işte, ilerle. Başlasak mı acaba Atakan'a? Yok. Tamam. Tamam. Smite'e ihtiyacımız yok bence, deneyelim bunu. Sylas güçlü. Karthus Akali yok. Ay. Double shot'lar vursa keşke bunu. Yavaştan buralara dikkat etmek lazım. Botu bitirmeli mi?
And then I thought, and I thought it was easy.
Botu merc yapabilirim Hexdrinker'ı param yokken.
This fight
Tristana'yı oyundan sildik diye Ninja tabi yapmadım.
Kork bakayım. Tamam. W'sunu almak için yaptım onu. W, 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 W. Flash diyeceğim. Oyna. Oyna, oyna, oyna.
Ain't no one gonna forgive me.
Burada ya fight başlatmamız lazım burada. Keşke benim adam da hani daha erken reaksiyon verse de. Adama vurduk. Kule geldi. Böyle. Ölmüş olsun artık. Tristan'a da neyse ki eşya yok. Sıkıntı olabilirdi burası. Peki. Saygı duyarım burada çıkmaya. Şuna bakalım ama.
Different dust up.
Aa, yokmuş ya. İnanmıştım olacağına. Next Drinker'ı alalım. Bayağıdır aklımdaydı. Tris'in otolar harbi can basıyor. Adam hiç toparlayamadı. Bekle, yavaşlamayalım. Biri buraya gitsin lütfen. Sylas işini bil kanka. Drake bize hiçbir şey vermiyor. Yol üstü alınacak objektif o.
My shadows give you red.
Hmm. Botta da ikinci kule yok. Nasıl yapabiliriz? Ah öl işte be. Öl işte be. Vallahi bıktım Rell denen çardan ya. Ya hiçbir şeyin yok be oç. Ne kadar oçsun yani. Hiçbir şeyin yok. Rell ölse bu arada çözüyoruz burayı. Muhtemelen. Kazandık da yani. Rell Leona cosplay yapıyor kanka. Rakan'ı anladım, bir adım geri attım zaten. Uçsun benden diye. Rakan çok iyi girdi. Rell'i öldürebilsek o Q'ya işte.
Ninja tabi sıkıntı yaratıyor ama. Çok büyük sıkıntı hem de. Kaç armor var? Aftershock falan olunca bir de. Adam botunu alıp dokuz yüz altın vererekten bir tane ninja tabi yapıyor. A D Carry'lerin Dominik'e ihtiyacı oluyor. Şikayetim bu. Crit eşyaları biraz daha iyileşse yani keşke. Dominik'i hemen alamam. Bakan Sylas herhalde. Bunlara verelim. İyi Lucian oyunuydu. Bu hesabımda yüzde yüz win rate'im var galiba Lucian'da. Güzide oyun için teşekkürü sana borç biliriz. Güzel boğduk ya.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.